Papindex.com mağdurluğu dikkatli olun ve haklarınızı arayın. www.kriptohukukcu.com Kripto Varlık Hukuki Danışmanlığı. Para kazanmak hiç kolay değil ve kazancımızı artırmak için çeşitli yatırımlara yönelmek isteyebiliriz. Ancak maalesef güvenilir olmayan sitelere yatırım yapmak büyük risk taşıyor. Papindex.com bunlardan biri. Bu platform, kripto para alım satımı yaptığını iddia ediyor, hatta kullanıcılara cüzdan görselleri ve bonuslar sunarak güven veriyor gibi gözüküyor. Ancak işin rengi, paranızı çekmek istediğinizde değişiyor. Papindex'te kazandığınızı düşündüğünüz parayı çekmek için önce IBAN bilgilerinizi istiyorlar, ardından kaydınızı aktif etmemiz gerekiyor diyerek sizden binlerce TL ücret talep ediyorlar. Ama bu ücretle iş bitmiyor. Sonrasında yüksek meblağlar için güvenlik kaydı yapmamız gerekiyor bahanesiyle yine binlerce TL daha talep ediyorlar. Hatta MASAK gibi resmi kurumları bahane göstererek paranızın takibe alınacağını, daha fazla ödeme yapmazsanız işlemlerinizi tamamlayamayacaklarını söylüyorlar. Sonuç? Paranız yatırılmıyor ve zaten yatırdığınız miktarda kaybediliyor. Üstelik birkaç gün sonra siteye girdiğinizde üyeliğiniz pasif gibi bir uyarıyla karşılaşmanız işten bile değil. Durum böyleyken Papindex.com gibi sitelerde işlem yapmamak son derece kritik. Ancak şunu bilmelisiniz ki bu süreçte yalnız değilsiniz ve yasal yollarla hakkınızı arayabilirsiniz. Kripto para dolandırıcılıklarına karşı ulusal ve uluslararası hukuk sisteminde haklarınız var. Eğer mağdursanız, blok zincir teknolojisi sayesinde kripto para transferleri izlenebilir, paranızın akıbeti takip edilebilir. Bu tür davalarda tecrübeli bir siber ve blok zincir ekibine sahip hukuk ofisiyle çalışmak, başarılı sonuç almanız açısından son derece önemlidir. Profesyonel bir ekip, sizin adınıza gerekli işlemleri başlatarak kaybettiğiniz fonları geri almanız için mücadele edebilir. Ayrıca mağdurlar bireysel olarak da dava açma hakkına sahiptir. Yasal süreci başlatmak için elinizdeki belgeler, yazışmalar ve ödeme dekontlarını toplayarak dava açabilirsiniz. Bu tür davalarda güçlü bir avukat desteği, süreci hızlandırıp etkin sonuç almanızı sağlayacaktır. Unutmayın, hakkınızı aramak için geç kalmış değilsiniz. Yasal yollardan mücadele ederek paranızı geri kazanabilirsiniz.